Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişiyle hikayem aslında nereye gidiyor, ne olacak, bitecek mi, devam mı edecek, tekrar başlayacak mıyız? Bununla alakalı sorulara bakmak için niyetlendim. Şimdi gene iki deste şeklinde yaptım. 1, 2 diyebiliriz veya işte sarı çiçek, beyaz çiçek diyebiliriz. Siz hangisine daha iyi odaklanabiliyorsanız o şekilde seçebilirsiniz. Ben şimdi ikinci desteği şu şekilde kenara alıp ilk destemle başlayacağım. Öncelikle tarotla başlayalım. Düz Azize, düz kupa ası, kılıç ikilisi, güneş, ay, güneş, ters para kraliçesi, ay. İki tarafın da kazandığı bir sonuç. Kişisel bir mesele çözüme ulaşıyor. Geçmişin size engel olmasına izin vermeyin. Yeniden bir araya geleceğimi hissediyorum. Benim hayalim sensin. Geçmiş geçmişte bırak. Ve son kartlarımız. Şimdi bu ilişkide şu anda ben özellikle kadın tarafının, feminen enerjinin biraz içe doğru çekildiğini düşünüyorum. Bir içine dönmüş, ne bileyim önceden belki daha serttiniz, daha sinirliydiniz, daha böyle atarlı giderliydiniz, kızgındınız ama şu anda bunları biraz içinize koymuşsunuz ve dinleniyorsunuz aslında bir nevi. Sadece enerjinizi içinde tutuyorsunuz. Hani dinleniyorsunuz demeyelim de ne yaşıyorsunuz içinizde yaşıyorsunuz. Çok belki arkadaşlarınızla bile paylaşmak istemiyorsunuz. Ama erkek tarafının, yani eril enerjinin daha doğrusu duygularının olduğunu görüyorum ben. Yani o duygularından kastım işte bir tabii şey değil bu. Büyük bir aşk diyemem ama sevginin, daha doğrusu hoşlantının, hala daha beğeninin, ilginin olduğunu söyleyebilirim. Ve bir aslında arama enerjisi de var. Çünkü Kupa Prensi birazcık da aramayı temsil eder bir nevi. Haberleşmenin aracıdır. Fakat bir arada kalma durumu var. Bakın gene arada kalma durumu var. Bu arada kalma durumu nedir? Biraz böyle iki şeyin arasında kaldığını düşünüyorum. Ya siz böyle çok içinize döndüyseniz ki büyük ihtimalle öylesiniz. Daha böyle içinizde yaşıyorsunuz bazı şeyleri veya bazı şeyleri daha içselleştirmişsiniz. Küçük bir olayı bile daha fazla içselleştirmiş olabilirsiniz. Sizin bu içselleştirme durumunuzdan ötürü bir böyle şeyi var. Nasıl desem, Kafasında kurması var. Acaba gidersem beni red mi eder? Tekrar aynı şeyleri mi yaşarız? Bir ilişki yaşadıysanız, yaşamadıysanız, böyle bir aranızda etkileşim olduysa, bir sizden haberdarsa, işte acaba uyuşamaz mıyız? Benim canımı mı sıkar gibisinden. Veya işte beni unuttu mu? Bu da olası, yani çok fazla onun enerjisinden çıktığınıza dair böyle nasıl diyeyim bir şeyler paylaşıyorsanız ya da çok onunla artık ilgilenmiyorsanız eskisi gibi bir şey var diyebilirim. Yani böyle bir ikilemi var diyebilirim. Bu da ikilem sizden kaynaklanan bir ikilem. Yani kendi şeyi değil bu kesinlikle. Nasıl desem, hani ay, seviyor muyum, sevmiyor muyum, istiyor muyum, istemiyor muyum gibi değil de hani acaba gidersem bir sorun, sıkıntı yaşar mıyım gibi diyebiliriz. Ama hemen ardından güneş kartı gelmiş. Burada ay ve güneş gelmiş ama şu şekilde ben güneşin ayı sileceğine inandığımdan ötürü bir evet canınızı sıkacak gene bir şey olacak. Burada belki ilk geldiği zaman bir tekrar aynı şeyi hissetmeyebilirsiniz. Bir olumsuzluklar olabilir. Siz belki eski değeri vermiyor olabilirsiniz. Eski şeyiniz içinizde olmayabilir. Fakat güneş kartı, güneş enerjisi var. Ben gene bu hikayenin, ilişkinin bir şekilde devam edeceğini, bu güneşin de kötü, olumsuz, negatif kısımları alıp götüreceğine inanıyorum. Ki zaten şifalandırıcı ışık gelmiş. Hak etme ve cesaret. Bir de geçmişi geçmişte bırak kartı gelmiş. Yani burada ben kuvvetle muhtemel ki şu şekilde geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin diyor kartlarımız. Bir geçmiş enerjinin olduğunu düşünüyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Yani bir şeyler burada yaşanmış. Yaşanmamış bir şey yok. Bir şeyler yaşanmış. Ufacık bir iki günlük konuşma dahi olsa, belki bir iki saatlik konuşma bile olsa aranızdaki o etkileşimden ötürü ben burada bir şeylerin yaşandığını ve daha sonrasında bittiğini, kötü bir şekilde bitmiş olabilir, hak etmediğiniz şekilde bitmiş olabilir ama hak ettiğiniz şeyin cesaret edip geleceğine ve tekrardan bu ilişkinin yaşayabileceğine, yani yaşanabileceğine inanıyorum. Biraz aklı karışık, kalbi karışık. Burada zaten ikilemler var demiştim. Aklının karışık olmasının sebebi tamamen sizle alakalı. Kalbinin karışık olmasının sebebi de şu. Size gelmek istiyor ama ikilemleri var. İşte unuttuğunuz mu, işte istemiyor musunuz, eskisi gibi şeyler yaşanılabilir mi, ret mi edersiniz? Bu korkulardan ötürü de kalbi de karışıyor. Yani istediğini yapamadığı için, duygularını bastırmak zorunda olduğu için kalbi de karışıyor. Ama İki tarafında kazandığı bir sonuç diyor burada yani. İki tarafında olumlu anlamda ileriye gidebileceğine inandığım ve kuvvetle muhtemel ileri gideceğiniz bir ilişkinin olacağını düşünüyorum. Burada burç olarak şunu diyebilirim. Su enerjisi var, hava var bolca. Bir de cesaret kartından ötürü, yani bunların elementleri yok ama ben cesareti hep ateş elementiyle temsil ettiğim için ateş enerjisini görüyorum. Yani Koç, Aslan, Yay, İkizler, Terazi, Kova ve Yengeç, Balık, Akrep diyebilirim. Spesifik olarak burada terazi geldi ve yengeç burcu enerjimiz geldi. Bunlar spesifik olarak söyleyebileceğim burçlar. Bir de balık var tabii ki. Benim birinci desteğiyle alakalı kısaca şu şekilde söyleyebilirim. Bu ilişki devam edecek. İlk geldiği zaman biraz sizin içinizde, bu tamamen sizinle alakalı, yani kadın tarafıyla alakalı. Eğer bir erkek izleyiciyseniz karşı tarafın hisleriyle alakalı tabii ki ama burada bir böyle acaba eskisi kadar sevmiyor muyum, eskisi kadar değer vermiyor muyum, eskisi kadar istemiyor muyum gibi düşünceler olabilir. Ama bunun geçeceğini, çünkü güneş kartından ötürü, bu da ateşi temsil eder, unuttum. Güneş kartından ötürü ben ilerleyebileceğini düşünüyorum. Yani bu ilişkinin olumlu anlamda ilerleyebileceğini görüyorum. Çünkü ilk bir olur ya sancılı dönem. O sancılı dönemi geçirdikten sonra her şey aslında kafanızda kurduğunuz gibi, sizin de kafanızda kurduğunuz gibi ilerleyecek. Bu çok net bir şekilde gözüküyor burada. Birinci deste benim sizinle alakalı söyleyebileceklerim bu kadardı. Umarım en kısa zamanda istediğiniz her şey gerçekleşir. Şimdi ben ikinci destenin açılımına geçiyorum. Bunları hemen. Şimdi Ha, ben buradan iki tane kart almışım. Şimdi merhabalar ikinci deste, hoş geldiniz. Ben son dest kartımızdan, yani destemizden iki tane almışım. Yani normalde hiç de böyle bir şey yapmam, başıma da gelmemişti ama ben yorumunuza devam ederken hemen şuradan bir tane kartımızı alayım. Hı, tamam. Şimdi ilk olarak sevgili ikinci destem. Burada burç temel anlamda su görüyorum. Yani kadın tarafının özellikle su enerjisinde yengeç, akrep, balık diyebilirim. Hava enerjisi, adalet kartı, ermiş, mahkeme. Ve para ikilisinden toprak diyebilirim. Havada ikizler, kova, terazi. Teraziyi özellikle söyleyebilirim. Ve Başak Burcu geliyor en çok. Oğlak olabilir belki. Bir de Boğa. Ama Başak'la Boğa bence. Yani Oğlak enerjisini çok alamadım. Şimdi burçları geçtikten sonra seri olarak yorumunuza geçiyorum. Burada kadın tarafının birazcık daha içe döndüğünü, içe dönme değil aslında burada. Hani duyguları var, evet hisler var, hatta yeterli kadarıyla var. Ama belki birazcık da göstermiş bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Hani hislerinizin olduğunu hafifçe belli etmiş olabilirsiniz. Ve kenara çekilme, bekleme enerjisinde. Burada en çok karşı taraftan kadın tarafı hep bir şeyler bekliyor. Bunun temel sebebi de biraz böyle kibirli demeyelim ama hani böyle adım atmaktan çekinen veya işte adım atarsa ne bileyim bir enerjisinin düşeceğine, ilişkinin kötü gidebileceğine, o asilliğini kaybedebileceğine belki de o anlamda diyebilirim. Çünkü para dokuzlusu biraz asaleti temsil eder. Kaybedebileceğine inanıyor olabilir. Ve aslında adım atıp atmama konusunda ikilemde kalmışsınız. Siz de böyle bir şey yapmadan önce belki şu an hafif hafif iletişiminiz olabilir. Yani ufak ufak. İletişim kesikliğini ben çok görmüyorum. Ama böyle yeterli seviyede olmayabilir veya işte ne bileyim şu şekilde illa mesajlaşma, arama, konuşma gibi değil de şu şekilde de olabilir. Örnek veriyorum, sosyal medya üzerinden artık işte ne yapıyoruz? Story atıyoruz, söz atıyoruz, karşılık alıyoruz. Bu tarz şeyler de olabilir. Ve böyle şeylerin olduğunu düşünüyorum ben burada. Ve siz böyle birazcık daha şeysiniz. Nasıl desem, ikilemdesiniz. Bir şey yapmadan önce çok düşünüyorsunuz. Acaba yanlış anlar mı? Şunu şuraya çeker mi? Bunu buraya çeker mi? Gibi gibi böyle düşünceleriniz var. Burada aranızda bir adaletli sürecin gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Yani burada adaletli süreçten kastım ne? E, Açıkçası adalet, bakın şöyle bir kılıç vardır. Yani aranızdaki iletişim ya tamamen bitecek varsa ufacık bile ya da tamamen devam edecek. Eğer ki iletişiminiz yoksa o zaman da şunu söyleyebilirim. Bir şeyler başlayacak. Çünkü yarım kalmış bir şeyler olabilir. Yani nasıl? Daha önce konuşmuştunuz. Bir şeyler oldu. Yarıda kesildi. Veya hiç o flört enerjisine geçiyor gibi oldu. Geçemediniz. Kaldınız. Gene aynı şekilde devam. Yani burada bir başlayacak, bir şeyler denenecek %100 olarak. Ki ermiş kartı gelmiş karşı tarafında, yani eril enerjinin de birazcık bu konuda ben istekli olduğunu görüyorum. Hiç olmazsa deneyeyim, aklımda kalmasın gibi. Çünkü iki tarafında aslında aklında kalmış ve çok fazla da kuruyorsunuz. Yani iki tarafta kafasında kuruyor. Acaba şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam falan gibi düşünceler oluyor. Ki mahkeme kartı gelmiş, adalet kartı gelmiş. Bunlar çok güzel kartlardır. Eğer ki siz de içinizde böyle tekrar bir şeyler olacak diyorsanız ben öyle olacağını düşünüyorum burada. Olacak. %100 bir şekilde olacak. Bir şeyler devam edecek. Böyle aklınızda soru işaretleri varsa bu kişiyle alakalı, şu şekilde ihtiyacınız olan cevaplar geliyor diyor İkizler Burcu'nda. Ve daha sonrasında burada özellikle kadın tarafının ben toprak elementine de sahip olan, su gibi toprak elementine de sahip olabileceğini düşünüyorum. Kafanızda eğer ki bir planlar varsa burada da kartlarımız şu şekilde söylüyor. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Yani kafanızda evet belki şöyle olsa böyle olsa diyorsunuz ama biraz ütopik kalıyor olabilir. Çok gerçekleşemeyecek gibi olabilir. Eğer ki imkanınız varsa, eğer ki nasıl desem bir şeyler olduysa, yani konuşuyorsanız, iletişiminiz varsa, işte çok çekinmiyorsanız ben bir şekilde bir adım atmanızı tavsiye ederim. Büyük bir değişimi bekleyin diyor. Bu kişiyle aranızda dediğim gibi bir konuşma, bir ilişki formasyonu şu an hani kopuk değil, hala daha devam ediyor. Burada bir değişim bekleyin diyor. Ki bakın ayrılık enerjisi var. Burada bir bu ayrılık her zaman da işte bitme anlamında değildir ki ben burada başlayacağını düşünüyorum. Bir bitiş varsa eğer bunun enerjisini hala daha taşıyorsunuz. Eğer yoksa birbirinizden kopabilirsiniz. O yüzden hani bir şekilde kadın tarafının hiç olmazsa bir böyle adım atmak için, karşı tarafın da bir şeyler yapması için böyle ufak tefek şeylere ne derler ona, yardımcı olması gerekiyor. Göklerdeki ustalar gelmiş. Yani bu ilişkinin olabileceğini, bu kutsal ruhtur ve Göklerdeki ustalar meleklerdir aslında. Yani meleklerin yardımı olduğunu, bu ilişkinin olabilmesi için bir şekilde kaderin de aslında çalıştığını söyleyebilirim. Bu kişiyle aranızda gizli motivasyonlar tutuyor dedim. Yani hep düşünüyorsunuz birbirinizi. Bu düşünceler sonucunda gizli motivasyonlar oluyor. İşte ufak tefek belki bir şeyler vermişsinizdir demiştim en başında. Burada eğer ufak tefek bir şeyler verdiyseniz bu kişi bunları algılıyor, algılamıyor değil, algılıyor. Sadece şöyle bir şey diyebilirim. Çok küçük, gizli yani küçük küçük şeyler olduğu için adım atması için yeterli ki keşif, yani sizi keşfetmeye çalışıyor aslında. Daha sonrasında bakın şu şekilde karşı tarafın enerjisiyle alakalı. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Yani burada eğer bir arkadaş grubu gibi bir şeydeyseniz hep böyle arkadaş enerjileri çıkıyor. Bir önceki videomda da o şekilde arkadaş enerjisi çıkmıştı. Böyle ne bileyim tanışmaların aynı iş ortamındaysanız ya da başka bir şeyse yani veya kendi ailesini takıyor olabilir, kendi arkadaşlarıyla aynı ortamda olmak zorunda değilsiniz. Bunların sizinle alakalı düşünceleri, ilişkiyle alakalı düşüncelerini çok ne derler ona, kafasına takıyor. Burada şöyle bir şey de olabilir. Mesela işte kendinden büyük abileri, ablaları vardır. Diyorlardır ki işte ya hani bu yaşta ilişki olmaz. Biraz daha bekle, boş ver. Yaşınız biraz daha küçükse yani 20'li yaşlardaysanız veya işte büyükse ya işini gücünü hallet de bir evini barkını kur da ondan sonra ilişkiye bakarsın, şimdi önüne engel olun gibi. Bu şekilde sözlerini, nasihatlarını alıyor diyebilirim. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Burada da sizin aslında beklentilerinizin birazcık üst seviyede olduğunu düşünüyor olabilir. Belki siz direkt olarak ciddi ilişki insanısınızdır. Bu ciddi ilişkiye bir anda geçemeyecek olabilir ve kalbinizi kırmak da istemiyordur kuvvetle muhtemel. Bir anda böyle bir ilişki formasyonuna geçemeyecek olabilir. Ki burada bak seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Seninle ciddi adım atmak istiyorum kartı. Ya burada bir ciddi ilişkiye karşı dönecek olduğunu söyledim zaten. Adalet, mahkeme, bir şeyler, adaletli süreç, bir denenme olacak. Ciddi adımlar da istenecek karşı taraftan. Sadece bir anda siz çok ciddi bir ilişki istiyorsanız, bu kafadaysanız, biraz buna açık değil. Hani bu kişinin enerjisi şu şekilde. Yavaş yavaş ilerlesin. Ben sonunda zaten geçerim ilişkiye. Yani sonunda ciddiyete varacaksa varır. Kafamız uyuyorsa zaten uyuyordur. Hani böyle ne bileyim bazı insanlar sayılara takıyor işte geçmişte 5 tane sevgilim oldu, 10 tane sevgilim oldu. Belki bu tarz sözler onu rahatsız ediyor olabilir. İşte hani denedim ama olmadı gibisinden. O şekilde sevgililik formasyonunda bir anda geçemeyecek karakterde de olabilir.
Burada hikaye devam edecek mi? Evet, edecek. Dediğim gibi biraz burada ama hani ilk destede demedim bunu. Burada kesin olarak sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yani ufak tefek de olsa bir şeyler sunmanız, imkanınız varsa sunun diyorum. Çünkü hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var diyor. Yani bir plan, program çerçevesinde ilerlemeniz gerekiyor. Bu şekilde sizinle alakalı da söyleyebileceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.